Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'deyiz ve kardeşlerim yenilikler var. İçerik mağazasına gök gürültüsü tanrıları paketi gelmiş. İçerik mağazasında 2500 papele alabiliyorsunuz. Instagram'da bizleri desteklediğiniz videoyu attığınız zaman ben sizleri paylaşıyorum. Sabah kardeşlerimiz atmış. Dedim Allah Allah gene mi Thor getirdiler diye. Baktık ve Oyun Fatih kodunu kullanarak bizleri destekleyebilirsiniz. Ve gök gürültüsü tanrısı paketine baktığımız vakit güzel bir kostüm. Çok çok güzel içerikleri var içerisinde ve Fortnite'ın sponsorlukları nedenli güzel kullandığını burada görebiliyoruz kardeşlerim içerik mağazasında. Bunu kaçırmayın ve biz bugün ne yapacağız? Sizlerle birlikte sıfır inşa tekli modunu oynayacağız ve sonrasında da ekiple arena oynamaya başlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden bakalım tekli modda sıfır inşada birinci olabilecek miyiz? Haydi maçımıza geçelim. Evet kardeşlerim, maceramıza başlıyoruz. Karadeniz Kavşak'tan küçük kuzenimle birlikte oynuyoruz. Junior Mehmet'le. Mehmet hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi bakalım, sıfır inşa modundayız kardeşlerim. Yarın Kurban Bayramı, hepinizin bayramı mübarek olsun şimdiden. Muhabbet edeceğiz, konuşacağız. Yarın Euro Truck da açacağız kanalımıza. Abi 10-15 bin zaten izleniyoruz. Allah aşkına bir yorum atın da şu önerilenleri ana sayfaya bir düşelim ya. Sağ olun, hadi bakalım. Mehmet gel. Aa, Legendary sandık buldum ben direkt.
Güzel.
Hadi oğlum bir avuk ver. Oo, mor pompik. Tamam.
Adam var.
Nerede?
Burada.
Hemen fulleniyorum ben. Bana doğru gel istersen. Tamam, ben sana doğru geleceğim.
Ben geliyorum.
Kardeşlerim bakalım birinci olabileceğiz mi? Bu işsiz mod biraz zordur. Aferin sana, gel. Abin gibi oynama oğlum sen. Hah. Gel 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 buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bize atıyor ya onu. Bir şey bulabildin mi sen? Bende bir tek pompik var.
Buldum buldum.
Tamam. Yanımda kal.
Sandık var.
Adam var. Bana SMG gibi bir şey lazım. Adam geldi. Attım adam bilerek, ölürdüm yoksa. Biz var ya öldük ha. Ben geri çıkıyorum. Ben bilerek geri çıktım.
Güzel.
Yok ki SMG'm yok.
Geliyor geliyor.
Geliyor da. Dead. Nasıl oynuyorum?
Çok iyi.
Nasıldı Memo? Hadi gelsinler bakalım şimdi.
Çok iyi.
Denize doğru gider. Neyse NPC bu, bir şey olmaz. Denize doğru kaçabilirsem iş biter. Hadi let's go. Aldım değil mi senin kartını?
Aldım aldım.
Tamam. Hadi basıyorum kardeşlerim. Güzel başladık. Haydi bakalım. Ulan inşallah birinci oluruz ha. Kameram böyle kalsın diyenler şöyle bir beğeni butonunu kırsın bakalım. Sayımızı bilelim. Tamam süper, ben seni kal... NPC değil galiba ba. O kadar gelemez hızlı ya. Aha.
Çok iyi. Baba bir durun ya. Bir durun ya. Ne yapacağımı şaşırdım. İyi kurtardım seni ama ha. Tamam. Gel. Hemen şu evi lootla. Bir sürü şey vardır burada. Ben de bir tane SMG bulayım. Gel, AUG var. Ya şu yeni SMG'yi oynayan var mı ya? Çok merak.
Çok kötü olmuş ya.
Çok kötü çok. Al kardeşim sen orayı, ben sana şimdi mermi de atacağım. Gel burada pompalım var.
Aldım.
Tak tak var. Şunları al. Tamam mı? Şunu da alalım. Gel. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Hah, SMG buldum bir tane. AUG var burada yeşil. Al onu da.
Tamam.
Tamam güzel bakalım. İnşallah birinci oluruz. Kardeşler. Al 50'lik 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 50'lik. Ondan sonra. Bunlar soldan bize gelebilir. Biz gene dikkatli olalım. Şu mousepad'i ben bir ayarlayayım. Daha demin eğimim aşırı şey oldu ya. Gel gel şuradan uçalım, buslanalım. Gerçi build'imiz yok. Nasıl çıkacağız? O da ayrı bir konu. Köklü Kütükoğlu'nda takım vardır. Gel onlara bir pushlayalım. Şuradan bitkilerden de alırız. Evet kardeşlerim dediğim gibi tamam mı? Bayramın bak derler ya nerede o eski bayramlar diye arkadaş, öyle bir şey yok. Öyle bir şeye ben inanmıyorum arkadaşlar. Ne için, ne uğruna, kimin için yaptığını bilirsen o bayram bayramdır zaten arkadaşlar. Anladın mı? Babalarımız der ya nerede eski bayramlar? Şimdiki çocuklar şey, baba demek ki öğretmemişsin bize. Demek ki göstermemişsin çocuğuna ne için olduğunu. Sadece baklavadan işte gidip et kavurma yemekten ibaret olduğunu sen anlatırsan çocuğa kurbanı ne olur? O çocuk bayramın bayram olduğunu bilmez ki. O yüzden arkadaşlar anlatacağız bunları. Bunları bileceğiz. Ki bayramda ne olsun? Tadı olsun. Kardeşim biz nereye geldik? Kurtlar mutlar var. Fondip var. Atalım onu hemen yolla Mehmet onu. Helal. Kostümü güzelmiş le. Bu arada Fortnite getirdiği güncellemelerle birlikte bizi diğer sezona hype'lıyor.
Diyor.
Farkında mısın?
Evet.
Tarzıyla, şeyiyle, hikayesiyle. Bayağı mermi yapalım.
8. sezon yeri burası.
Aynen. 8. İşte bak onu diyorum ya sana. Chapter 1 map'indeyiz. Bu it ne yapıyor Memo? Bu it yok.
Doğru.
<laughs> Gel gel biz ne yapalım biliyor musun? Hep tepelerde oynayalım. Araba gidiyor gördün mü? Gel bakalım belki bize doğru döner o çünkü.
Gördüm.
Ha drop'a gidiyor. Ya bizim de arabamız olsa aslında giderdik ya. Neyse gel bakalım.
Buradan kanca çıkabilir.
Sende AUG, bende şey, çekiç taarruz. Her türlü vururuz. Gel gel biz de oraya doğru gidelim çünkü Bounty'yi vurmaya gidiyor. Şu tepeliğe çıkarsak adamların hepsini vururuz.
Heh, alan da burada. Çok iyi. Full bekleriz burada. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci kanalda Rast serimiz Roleplay, F5 Roleplay başlayacak. Şu bayramı tatili bir geçirelim. 15-16 Temmuz gibi şey yapacağız. Gel Mehmet. Full yukarıda duralım. Adam çünkü şey... Aa, gördüm adamı şurada.
Bilmiyorum.
Ama şu an vursak bir işe yarar mı? 27. 40. Headshot. Bir daha.
26. Kalkın yok.
Kalkanı yok da. Nerede? Dikkat et, dikkat et, dikkat et. 27, 40. Çok uzak ya. Çok çok uzak da benim eğim de çok kötü bugün.
26.
Niye öyle? Dur. Şey yapalım. Biraz bir daha vuralım ona. 40. Headshot.
26.
Ulan rushlayalım şunu, gel be. Gel rushlayalım Allah aşkına gel. Gel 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 gel. Cover ala ala gidelim. Gel kardeşim. Direkt aldık onu. Full avukta kal. Hatta ne yapalım biliyor musun? Bak o bir çakallık yapacak. Biz gelelim high ground alalım şuradan. Gel sağdan. Yukarıda olan biz olalım.
İşte atayım mı eve?
At at. Komple at. 3-4 tane at. Sonra onu bırak. Gel şuradan high alalım. At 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 at. Ölüyorum.
Nerede?
Headshot.
Çatıda. Ara arkası var.
Tamam.
Çatıda.
Gördüm. Ben alacağım onu, merak etme. Şöyle bir high denemesi yaptım. Adam nasıl olmuş? Öldü. Yanındayım, rahat ol. Sanki bir takım daha vardı biliyor musun? İnşallah ölmeyiz.
Arabayla kaçabiliriz.
Hadi hadi tam tam kaçacağız. Solda drop var, hemen drop alalım. Daha ölmedik, daha ölmedik. Hadi bakalım birinci olabileceğiz mi? Çok iyi. Al sen şunu. Zırh vereyim mi?
Evet olur.
Al hemen zırhı. Ben adamı lootluyorum. Fondipimiz de var, gel.
Biz moddayız ya.
Hı hı.
Ortası atarsak olmayacak.
Harbiden doğrusu ama atıyor. Ama bu şey ki ya. Şu atılır bu. Gel. Gel arada kalmayalım gel. Gel arada kalmayalım gel. Atılıyor bak. <laughs> Yürü. Gel gel build build. Çık yukarı. Dikkatli oyna şimdi. Bizden yukarıda birisi olursa adam şurada.
Adam var.
Arkana dikkat et. Şurada da var. Biz full bekleyeceğiz. O da rift attı.
Adam var.
27.
İyi yedim ha. İyi kırdım adam biliyor musun? Tamam onlar birbirine, hepsi birbirine giriyor şu an. Full bekliyoruz. Helal. Çok da sabit durma, arkadan yeme. Kapatamıyoruz arkayı çünkü. Şu bizim arkadaki adamları unutmayalım bak Mehmet.
Burada bot bot.
Kırdın mı?
Kırdım.
Oo! One tap. Helal. Birini düşürdüm. Da arkadaşı kaldıracak.
Acıyı doğru bitirdim.
Gitmeyelim gitmeyelim. Duralım, tam sıkıntı yok. Hadi oğlum be. Geliyor mu birincilik? Arka tarafa dikkat edelim. Şekerlemeye.
Bakıyorum şekerlemeye.
Tamam.
Adam var şekerlemede.
Gördüm. Boş ver. Sabit durma. Sabit durma, arkadan yiyeceksin. Hiç sabit durmamaya.
AR mermisi var mı?
Bekleyelim. Şu bir takım daha birbirine girsin, birinciyiz.
Avuk mermisi var mı?
Al. Al kardeşim. Birazcık aynen sabrederek oynayalım. Adam geliyor arkadan. Unutma. Gördün. Oo, yedim. Dur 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 dur. Gösterme gösterme.
Geliyor adam bize doğru.
Sabit durma. Sabit durma. Sabit durma. Ara AWP adam. Soldan yiyeceğim. Canı bir.
Cam basıyorum.
Hayırdır oğlum. Böyle takip ederiz. Çık şimdi yukarı. Bir daha portatife çık. Bir daha portatife çık. Gir içeri. Çık yukarı. İzle.
Bulmuşlar.
Öleceğim. Dikkat et. Dikkat et. Zırhın yok. Zırhın yok.
Hı, crackledim adamı.
Zırh pas. Sabrederek oyna. Elin de dolsun. Mermilerini kontrol et. Mermilerini kontrol et. Alttaki adam ne alemde? Soldaki adamlar girdi birbirine. Alttaki adam nerede?
Şunun arkasından galiba.
Bunlar birbirine girdi yukarısı. Dikkatli oyna. O adam nerede ya? Gel Memo. Memo gel. Memo gel. Memo gel. Memo. Çık kapıdan çık. Gel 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 gel. Direkt seyfe. Onlar birbirine... O sola kaldı, yukarıdaki de sola. Gördüm adamı. Aşağı devam. Bir tane ağacın arkasını cover alacağız. Ağır AWP ile sabit durunca vuracağım ben. Gel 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 gel. Bu çok iyi oldu işte.
Arka geliyor.
Gelsin. Mermilerini kontrol et. Gel. Şunun altında duracağız. Gel. Şurada dur. Soluma geç. Soluma geç. Tamam bekle.
Adamını çok iyi takip ettim, orada vurdum ha. Onu almamız iyi oldu. Bekleyelim. İkisi birbirine dalacak. Solo kaldı. İkisi solo, biz ikimiziz. Kârdayız o yüzden. Gördüm adamı. Nerede biliyor musun? Batı, hiç bakma. Batıdan bizi kesiyor.
Tamam.
Aha yürü. Koş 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 koş. Ha şeye dalıyormuş. Tamam dur dur dur. Yok onlar da iki kişi. Dikkat et. Taşın arkasına gel gene.
Bekledim adamı.
High ground onlarda ya. Çok sıkıntı. Ağır AWP ile vurabilirsem. Gördüm.
Kancaları var.
Bir tanesini öldürebilsek. Kancaları varsa kârdayız. Yukarıdayken vururuz.
27.
Önde neremiz var bizim? Ağır AWP ile bir vuruş atmam lazım ya. Burası safe'te mi?
Evet.
Safe'te. Tamam. Gördüm.
Bekledim.
Gördüm. Sakin oyna. Safe Allah'tan bizden yana.
Yaptı.
Headshot. Spider-Man ezik.
Öldü.
Spider-Man. Helal be. Spider-Man ezik. Dur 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 dur. Dikkat et kendine. Nerede?
Drop'un arkasında.
Hangi?
Şurada.
Dur. Gel. İşte bu.
Helal.
Aferin sana be. Ulan ne birincilik aldık be. Aferin Memo.
Çok iyiydi.
Saygı duyuyorum koçum sana. Kardeşlerim muhteşem birincilik aldık. Süperdi. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.